Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Başla başkanım.
Çarşamba günü saat dörtte Giresun Sanayi Sitemizde hiç istemediğimiz, hiç hoş olmayan olaylarla karşı karşıya kaldık. Sanki bu ülkede biz sığınmacı gibi yaşarmışız, sanki bu ülkede sığınmacı bizmişiz, göçmen bizmişiz gibi Giresun sanayi esnafımızı Suriyeliler darp ederek, yollarını keserek nahoş olaylar meydana geldi. Fakat bu olayların akabinde gördüğünüz gibi benim esnaflarım kolları kırık, ayakları kırık, her tarafı darp olmuş esnaflarım iş yapamıyor, çalışamıyor, iş yerindeki işlerini aksatmakla karşı karşıya. Fakat Giresun Emniyeti bu arkadaşlarımızı çarşamba günden beri emniyete alıyor, savcılığa götürüyor. Sürekli taciz halinde Giresun esnafımız ve Suriyeliler, sığınmacılar ellerini kollarını sallayarak yine Giresun'da geziyorlar. Giresun'da kendi çalışmış oldukları araçları hiçbir şekilde trafiğe elverişli olmadığı halde, hiçbir belgesi olmadığı halde göçmen belgeleriyle bu Giresun'da istedikleri gibi saltanat sallıyorlar, kol geziyorlar. Benim esnaf sanatkarımın kolu kırılıyor, ayağı kırılıyor ama esnaf sanatkarımın sahibi yok. Artık bu işe birisinin dur demesi lazım. Yetkilileri buradan göreve çağırıyorum. Bu ülkede biz sığınmacı değiliz. Benim esnaf sanatkarım bu ülkede sığınmacı değil. Benim esnaf sanatkarıma bugün sahip çıkmayan hiçbir zaman sahip çıkmayacak. Esnafımın, sanatkarımın hali bu arkadaşlar. Biz bir saat çalışmadığımız şekilde, bir saat çalışmasak hepimiz acız. Esnaf bir saat çalışmasa aç. Ama göçmenleri, sığınmacıları, Suriyelileri biz bu ülkede maaşlarla, bizim vergilerimizle, paralarımızla bakıyoruz. Artık bu işe son verelim diyorum. Buradan yetkilileri davet ediyorum. Arkadaşlar bu Giresun esnafına sahip çıkın. Nerede bu Giresun'un siyasetçileri? Bu esnafın sanatkarının yanına niye gelmiyor? Bu insanların hali ortada. Bu insanlar Türk bayrağının altında karakollarda ifade veriyor kaç gündür ya. Kaç gündür Türk bayrağının altında benim Türk vatandaşım ifade veriyor. Sığınmacılar, Suriyeliler el kol hareketlerinde Giresun'da bacak bacak üstüne atıp geziyorlar. Zevk sefa yapıyorlar. Biz buna dur diyeceğiz arkadaşlar. Demeyecek miyiz arkadaşlar? Dur diyeceğiz. Dur diyeceğiz. Ben buradan bu sözlerime son veriyorum. Yetkililere göreve davet ediyorum. Ben esnaf sanatkarımın yanındayım. Eğer esnaf ve sanatkarımın sonuna kadar mücadelesini vereceğim. Esnaf sanatkar sahipsiz değildir. Giresun halkında esnaf sanatkara sahip çıkmaya ve bu göçmenlere, bu Suriyelilere artık bir yerde bizim dur dememiz gerektiğine inanıyorum. Bu işin takipçisiyiz. Sonuna kadar takip ediyoruz. Esnaf sanatkarımı da ben buradan sağduyuya çağırıyorum. Esnaf sanatkar her zaman vakurdur bu ülkenin. Bu ülkenin çimentosu, demiri, her şey esnaf sanatkardır. Esnaf sanatkarım da şu anda sağduyulu. Emniyetin, yetkililerin, savcılığın, valiliğin yapacak şey, yapacak olduğu uygulamaları takipçisi olacağız. Takip edeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.